Şey de yapalım. Ya seyrek olursa zaten tepesini tutup şuraya bırakacak. Geç abi, Haydar abi. Şimdi bizim projemiz bugüne kadar var olan şu ip bağlama olayını ortadan kaldıran trapet dediğimiz ağaç yolu.
Şey takısını al ki.
Ha, Kahramanmaraş'ın. Evet, bu bizim seralarımızda uygulamalı olarak da göstermiş olduğumuz kendi tasarımım olan, kendi buluşum olan patent başvurusu yapılmış. Bugüne kadar seralarda ipe bağlama, fideleri ipe bağlama, dolama işlemini ortadan kaldıran trapet dediğimiz ürün. Tabii ki bu bizim ürünümüzün son hali değil. Hiçbir şey ilk, ilk defasında son haline getirilemez. Bu bizim bir ön çalışma ürünümüz. Seralarda da göstermiş olduğumuz gibi uygulamalı olarak ipe bağlamadan bir fidenin, ağacın, bir domates ağacının ayakta durabilmesi ve 2 metre 2,20 santim uzunluğunda tel boyuna yükselebilmesinin ana fikrinin ortaya koyulduğunu gösteren uygulamalı bir sistem. Tabii ki biz aynı sistemi yaparken diğer dezavantajlı sorunlara da el atmak istedik. Bir fikri bir taşla birkaç kuş tutabilmek ya da vurabilmek için hem ilaçlama dikey olarak hem sulama, damlama sistemini ortadan kaldıran, tek tek elle ilaçlamayı ortadan kaldıran, fideyi içerisine dolama işini ortadan kaldıran, fideyi birbirine yaslayarak bu gördüğümüz metallere, metal bölümü olan yerlere plastik, yani esasında projede plastik olan sisteme yaslanarak tele doğru yükselmesi. Ürünümüzün iç ve dış kısımlarına projemizde yerleştirmiş olduğumuz basınçlı memelerle 1,5 barla ilaçlama yapacağız. Bir barla yıkama ve sulama sistemi işlemini göreceğiz. Yani bizim uyguladığımız çok basit bir plastik katlanabilir ürünle hem dolama işçiliğini ortadan kaldıracağız, hem otomatik sulama yapacağız, hem de otomasyonlu şekilde ilaçlama yapacağız. Ayrıyeten ilaçlama, bugüne kadar var olan ilaçlamalarda püskürtmeden gelen dezavantajlar, yanma, zarar görme, orta işlemler ortadan kalkıyor. Aynı zamanda bugüne kadar bitki bedenlerinde ipe dolamadan verilen zararlar, İp kesmeleri, pas hastalıkları, bunlardan oluşan hastalıkların dezavantajlarını ortadan kaldırmış oluyoruz. Aynı zamanda bugüne kadar var olan damlamalarda tıkanma sistemi, dikey olduğu için burada tıkanma sistemi olmayacağı için, akarı güçlü olduğu için yarım barla da olsa damlama sağlıklı bir şekilde sulama olacak ve 3 yılda 2 yılda bir damlama hortumlarının değişmesi ihtiyacını ortadan kaldırmış olacağız. Ürünümüz ülkemize ve çiftçimize şimdiden hayırlı olsun. İnşallah bununla beraber hem işçi maliyetleri düşecek, hem verimleri artacak, hem de bugüne kadar şikayet ettiğimiz ürünün pahalılığı, sebzenin pahalılığından vatandaşımız da kurtulmuş olacak. Ülkemize ve vatandaşımıza, çiftçimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun.